Daha yumuşak ve lezzetli et pişirmenin püf noktaları. Doğru et pişirme tekniklerini uygulamadığınız takdirde etin yanında sunacağınız en güzel şeyler bile öğününüzü kurtarmaya yetmez. Bu videomuzda daha yumuşak ve lezzetli et için püf noktaları sizinle paylaşıyoruz. Öncelikle şunu aklınızda tutmalısınız. Etin yumuşaklığı öncelikle yağ oranıyla doğru orantılıdır. Yağ oranı arttıkça etin yumuşaklığı da artar. Kuru bir et yemek istemiyorsanız etiniz en az bir parmak kalınlığında olmalıdır. Eğer etiniz 5 santimden kalın ise daha iyi pişebilmesi için üzerine bir bıçak yardımıyla kesikler atmanızı öneririz. Pişirme işlemine geçmeden önce bir süreliğine oda sıcaklığında muhafaza ettiğiniz etiniz daha kolay pişer ve daha lezzetli olur. Etinizin yumuşak olması için eti pişirmeye başlamadan önce limon suyuna bulayıp bir süre bekletebilirsiniz. Az bir miktar limon suyu etin daha yumuşak ve lezzetli olmasını sağlar. Eti terbiyeledikten sonra en az 3 ile 4 saat buzdolabında dinlendirirseniz daha yumuşak ve lezzetli olur. Eti pişirme yöntemleri arasında ızgarayı tercih ettiğinizde etin fazla yağını dışarı atmasını sağlarsınız. Böylelikle de diyetinizi daha sağlıklı hale getirmiş olursunuz. Etinizi üzerine yerleştirmeden önce ızgarayı iyice ısıtmalısınız. Ayrıca etleri çok sık çevirmeyin. Bu şekilde kurumasını önlersiniz. Ete tuzu piştikten sonra ilave edin. Tuz etin sert olmasına sebep olur. Eti fırında pişiriyorsanız fırının sıcaklığını 180 ile 200 derece arasında ayarlamalısınız. Ve elbette marine edilen etlerin lezzetine doyum olmaz. Basit bir marine işlemi için zeytinyağı, tuz ve biber kullanabilirsiniz. Marinasyon hem etinize lezzet katar hem de sizi gereksiz kaloriden korur. Kalori kontrolünün öncelikli olduğu zamanlar içinde size birkaç önerimiz var. Kuyruk yağı kullanmayın. Kolesterol ile trigliserit seviyelerini en çabuk yükselten yağlar iç yağ ve kuyruk yağıdır. Bu nedenle sağlığımız için etler bu yağlardan arındırılarak pişirilmelidir. Tereyağında kavurmayın. Eti tereyağında kavurmak son derece sağlıksızdır. Et kendi bünyesinde bulunan yağları pişirme esnasında bırakır. Bu sebeple ekstra bir yağ kullanmanıza gerek yoktur. Kızartma yapmayın. Eti pişirme yöntemlerinden haşlama, ızgara veya fırında olanları tercih edin. Kuşbaşı halinde doğranarak yağ eklemeden sebzelerle birlikte sote de edebilirsiniz. Fakat sağlığınız açısından kızartma ve kavurma yöntemlerini mümkün olduğunca tercih etmemelisiniz. Yüksek ateşte pişirmeyin. Eti kısık ateşte yavaş yavaş pişirin. Yüksek ateşte etin sadece dışı pişecek, içi ise çiğ kalacaktır. İçini pişirmek için ateşte beklettiğimiz sürede etin dışı katılaşacak, lezzetini kaybedecek ve kanserojen maddeler oluşturacaktır. Kırmızı etin yapısı itibariyle uzun sürede piştiğini unutmamalı ve mümkün olduğunca kısık ateşte pişirmelisiniz.